Terazi kadını ve terazi erkeği de ikiniz de hümanist, ikiniz de neşeli insanlarsınız. Dolayısıyla da ikiniz de hayatta uyum, denge, birbirinize karşı yani ilişkide verici taraflarınız, birbirinizi destekleme taraflarınız, bunların hepsi çok çok güzel. Kesinlikle uyum yakalarsınız. Çünkü hayattaki beklentileriniz birbiriyle çok çok benzerlik gösteriyor. Fakat benzer ilişki monotonluk getirebilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Çok sosyalsiniz, çok fazla kıpır kıpırsınız, her ikiniz de kararsızsınız, her ikiniz de kontrolü bırakmaya meyillisiniz karşınızdaki kişiye. Dolayısıyla birinizin bu konuda ilişkiye yön vermesi gerekiyor. İkiniz de birbirinizden etkilenirsiniz. Hiçbir şüphe yok buna. Çünkü terazi erkeği de son derece zariftir, çok naziktir, çok güzel iltifat eder karşısındaki kadına. Terazi kadını da bundan çok etkilenir, iltifat almak ister. Çünkü güzel bir kadındır, kendisine bakmak da ister. Bunu terazi erkeği de kesinlikle verir. Birbirinizle uyum kesinlikle yakalarsınız. Her ikiniz de öncüsünüz, her ikinizin de hedefleri var hayatınızda. Öncelikleriniz tabii ki özgürlüğünüz. Hem özgür bir ilişki yaşayacaksınızdır, hem birbirinizi anlayacaksınızdır, hem de hedef belirlemek konusunda da ikiniz de hırslı olacaksınızdır. Ama karar vermek konusunda hani evlensek mi, birlikte olsak mı, bunu mu yapsak, ne yapsak, hani o bir kişinin o toparlanma enerjisi burada zayıf kalabilir. Dolayısıyla da ilişkiye kim yön verecek, nasıl ilerleyecek, özgürüz deyip ilişki böyle de sürebilir. Kendinizi böyle bırakabilirsiniz. Dolayısıyla da biraz öncü burç olduğunuz için arada inatlaşmalar da yaşayabilirsiniz. Monotonlaşma potansiyeli olabilir. Aslında çok enerjiksiniz, biraz zor monotonlaşırsınız ama yine de aynı grupta olmanız, aynı burç olmanız sebebiyle birbirinize farklı eğlenceli taraflar geliştirmelisiniz. İlişkinin monotonlaşmaması için gayret ve çaba sarf etmelisiniz.